Kime kime kime?
Yapıştır birine, hiç fark. İnan hiç, inan hiç fark et.
Aa, ama sen beni beklemedi.
Kardeş ya bekleyip ne yapacağız? Okey mi oynuyorsun? Taş bekleyelim. Hop. Baba baba benim karaktere bak.
Oo, bana taş mı dedin lan?
Benim karaktere bak. Nasıl vuruyor kanka? Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bugün full saldırı hızı ve so yapıyorum. Taramalı tüfek olacağız. Karşımızda da dünya birincisi olduğum bir karakterimiz var kardeş. Türkiye mi dünya mıydım bir şeydim ama senin topun bana sökmez kardeş. Bak şimdi beyler. Ah bir adım atsaydı öldürmüştüm ha. Flash Q tutuştur atacaktım. Tamam beyler, bu arada chat'e bakın. Atma top atma kardeş. Topu topunu keserim şimdi senin ha. Ee, eş kendim veda etti bize. Yani dört kişi oynayacağız bu oyunu. Topta set açıkta. Sete ne yapacağız bilmiyorum. Oğlum ne bileyim Tony topunu keserim demedim mi ben sana? Eee. O yüzden dört kişiyiz arkadaşlar. Bu maç çok zor olacak. Demişler ki kardeş on on beş bin like çok geliyor. Sen beş bin istesen izleyicinin gözü korkmaz. beş bin atarız demişler. O yüzden beş bin like diyelim başlangıçtan. on numara bir video sizleri bekliyor. Yorumda atıp destek olabilirsiniz baba. Saldırırız dedik, şöyle yapıp çıkabiliriz. Ve abone olduğunu sanıp olmayanlardan olabilirsin. Kontrol edersen çok şaşıracaksın ve canlı doldurmamışım. Ben bugün bugün çok garip. Kanka aldığım potu içtim.
Afiyet olsun brom.
Evet, A F K uyarımız geldi. Oğlum top atma bana, top atma. Ataman ataman zaten. Ataman ataman. Hop. Uza.
Hayır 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 hayır. Heh.
Ne oldu ne oldu? Ulan bitkinliği yemesem keserdim bak.
Efekt veriyordu sakın.
Bir tane daha vuracağım, bir canı kalacak onun. Bitkinlik bitirdin bizi be. Hop. Ulan oğlum ne oynuyorum, kayıyorum lan. İyi kaydım ha. Neyse hiç riske girmedik. Sen ne yapıyorsun kanka orada sette?
Kanka ne yapayım? Seti tutuyorum. Aa gel kes lan bunu.
Harbi mi? Geliyorum lan. İki dakika oradayım. Koşuyorum.
Şimdi o diyor ki jungle zaten karşımda. Eş de yok. Kim gelebilir ki diyor.
Doğru, kim gelebilir ki bana diyor. Şu an rahat tabi. Ha, S S mi aldı? Yo. Dur lan dur, daha yaklaşmadım. Aşağı kaç. Bana doğru flash at gerekirse. Aha tamam, hiçbir şey yok.
Attım bro.
Kanka beni keser mi lan?
Tamam sen aldın onu. Lan seni de kesebilir ha. Oğlum Q'un yok mu senin ha?
Nereye kesiyor oğlum? Var, rahat ol, son saniyeye bekletiyorum.
Korktum ha.
Vallahi Q açmadan oynama challenge yapıyorum şu an.
<laughs>
<laughs> Evet. Öyle şeyler yaptığımızda oldu. Dönüyoruz. Ayakkabı alalım temizinden. Lan eş diyecek. Ulan keşke çıkmasaydım. Maçı kazanacağız şimdi inşallah.
Adamın mouse'u bozulmuş kardeşim.
Kesin bak pilli mouse'tur biliyor musun? Hep çekiyorlar bunu.
Olabilir.
Pil bitti, evde pil yok. Ne yapacaksın? Gecenin üçü.
Harbiden lan ne yapacağım? Pil ısırıyordum ben, öyle oluyordu.
Bana diyen. Bak. İzliyorsun beni bak. Ondan geriye say kanka.
İzliyorum.
O, ondan, ge ondan geriye say sadece.
Ne yapacağım? on,
Sayıyor musun?
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ha say. Ha. Ha. Ama kardeş. Lan vurma vurma. Flash attı, ben ne yapayım? Tamam süper.
Ya tak hadi ya. Seni mi kıracağız?
Süper, yapıştırdın yapıştırdın. Yapıştırdın, çabuk yapıştır. Q bitiyor lan. Lan Q yemedi lan. Aliyan lan Q yemedi adam. Kaç.
La oğlum hadi çık çık oradan.
Kaç. Aa, oradan set geliyor.
Oh tamam kaçtık.
Set geliyor.
Set geldi. Şey karşı jungle da burada ha.
altı level. altı level set. Aa jungle var karşıda.
Jungle da burada.
<gasps> Jungle da Shaco ha. Kanka bota gidek gel. Anam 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 tuttuk kanka.
Burada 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 ya.
Çabuk yedik ya yedik.
Kanka hop ben kaçtım sen.
Keseriz keseriz. Kesemeyiz kesemeyiz.
Baba benim.
Kaç. Kaç.
Baba benim.
Kaç ulti atacak.
Sen kaç.
Setin ultisi var.
Kanka şey.
Kanka artık ben oynayacağım. Bu adamın da Q'su var. Ya ben bunu da kesemeyeceğim.
Bot lane de gelmiyor.
Ama deneyeceğim. Çok güzel Q'lar atıyorum.
O kaçtı.
Bot lane'in durumu ne? Bota giderim lan ben. Şundan hortum alayım da.
Kanka bizim adamlar onlar. Aha kill.
Tamam bunu aldım. İyi baba. O teki de flash attı.
<laughs>
Nereden nereye döndü bu oyun? Okey ya. Oğlum bak kaşınma. Sen daha beni tanımıyorsun. Daha beni tanımıyorsunuz. Ananı arvadını.
O ne lan, bir şey var orada.
Aaaa! Kaçtı mı lan o, döndü mü acaba?
Oğlum o dönmedi lan.
Bilmiyorum, arkaya girdi sanki. Evet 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 fark ettim.
Burada burada.
Ananı arvadını nasıl çaldın sen onu Rengar? Vurun beyler. Lan Q gitti. Vurun beyler. Vurun Rengar, çalarsan topsun lan. Ana, lan Rengar da skill bekletir baba ya. Zing aldı. Neyse büyük milyon aldık, oradan parayı çıkardık. Rengar skill bekletme. Oğlum orada var ya döndüm tam şurada Shaco ile böyle vurup ulti atsaydım fena olurmuş. Ama bilemezsin.
Bak tam buradayım kardeşim.
Kardeş tamam. Bu adam bu arada çok korkak oynuyor ama sokarım ben bunun oynayışına.
Bir müsaade et çocukcağız bir nefes alsın da.
Kardeş bak görüyor musun?
Oğlum ne yaptın lan?
Yasuo ustası nasıl oynar? Zing.
Biz de yardıma geliyoruz. Gel bota gidelim.
Gel gel. Aha.
Çok hoş değil.
Shaco da burada. Totem de var. Ay kıs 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 yapıştır gitsin de ben oraya yaklaşabilirsem.
Kime ulti istersin? Oranın hepsini zıplatırım ben.
Bir de bir. İki de iki. Geldim. O ne?
Hop.
Hangisi? Şu bence arkadaki kanka. Değilmiş değilmiş değilmiş.
Kanka evet.
Tamam bu da gitti. Minyon atlıyordu enayi. Üçte üç.
<laughs>
Vallahi çok temiz oynadık. Buraya bir dönüş alalım. Full action, full saldırı hızı dedik. Şöyle yapalım. Saldırı hızı veren tek item bu rüzgarın hiddeti. O yüzden bunu alacağım ihtişamlıdan.
Set yarıyor yalnız ha.
Kanka set yara dursun.
Plate'ler, ilk kuleler.
Bak beni yavaşlatıyor çakal. Aa, şimdi bu adam da korkak. Ben bununla ne yapacağım? Ben bununla benim başıma bela oldu bu.
Bota git. Bot çok önde oynuyor.
Ha. İstemiyor ben gelem.
Ben gelemem kardeşim. Ben solo mu tutayım, orman mı döneyim, sana mı geleyim? Aa.
Aha. Hele hareketlere bak şimdi. Hele hareketlere bak. Hele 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 hele. Hele hele hele. Hortum var, hortum var, hortumum var. Hortumum var, atarsam yok ederim. Of oy, bir tane daha ulti atayım. Bir tane daha ulti atsaydım ya oraya. Tüh. Yanıyorsun Fuat abi. Peki ben seni satar mıyım? Ben seni satar mıyım ulan?
Kanka set geliyor ha oraya, haberiniz olsun.
Oğlum camman topladım. Yok ettim lan ben bunu da yok ettim lan. Set nereden geliyor? Dönüyorum.
Mid'den.
Oo gelene kadar. Bak farmlara baktım, dönüyorum senin için. Zınk zınk. Oo abi de tarayıcı alalım Shaco özel. Sen gittin kardeş sanırım.
Ha, birazdan şako da adamlar boyunca bota. Ben bota direkt yürüyorum. Bak. Ay ay vay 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 vay. Oy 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 oy.
Karşım bu sefer ben de geliyorum, ultim var.
Bu sefer yok ettik, yok ettik.
Kime atayım? Hemen bir isim ver bana.
Bak taradım burayı temiz. Şuradan şuradan şuradan.
Set'e atıyorum.
Yapıştır kime atıyorsan at. I'm not
Ya da Brand'e atayım, Brand kaçamasın.
Tamam, ikisine birden. Oo ne güzel aldım lan onu.
Helal.
Oğlum vurma, yanıyorum yanıyorum dur.
Set'i de tuttum.
Yanmam bir geçsin.
Yanıyorsun Fuat abi, bunun W'suna dikkat.
Bak doja bak, benim doja bak. Görmedi, atmadı atmadı, ataydı iyiydi. Hop.
Atamıyor ki.
<laughs> Ne?
<laughs>
Ay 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 oraya lan, sen de geleydin ya buraya. Skora. Aha kanka bu ne?
Aha. Lan önüme lan.
Ay bak. Hop buradan lan çimde lan bir yerde kaçıyor kaç.
Nerede lan?
Şu sağdaki.
Şu şu şu. Aynen.
Kesinlikle o. Bu da olabilir. <laughs>
Ben, oğlum şu kutusu kendisi lan ha.
Evet. Rüzgarın itemini bitirdik. Sonraki saldırı itemimiz ne olacak tabii ki? Mahvolmuş yirmi beş, otuz, otuz beş. Hayalet dansçı alalım. Sonra mahvolmuş alırız.
Geldin. Mide geldin.
Vallahi yaklaşmaktayım oraya. Birazcık dayanırsam pentam var. Alihan ne olur az daha dayan. At ulti.
Kanka dayanmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Yok mu bir şeyin? Yok mu bir şeyin?
Bu yok kanka.
Tamam.
Abi Q attım son anda.
Ulti atabilirsem bitti burası. Anan arvadını kaybı.
Ah.
Ah. Lan oğlum ben de buna basıyorum ya. üçe koymuşum. Şurada bastım, iki kişi gittiydi orada.
Ne lan o?
Ya rüzgar neti iki kişiyi alırdım net var ya, canları çok azdı.
Ha. E lan harbiden ha, hasarı da var onun.
Can gelirdi bir de oradan bana, keserdim ben orayı.
Ultin var mı?
Var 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 var, yapıştır sen yapıştır.
Var. Bir Range Rover.
Yapıştır. Olur olur. Olabilir öyle şeyler diyelim. Aha tanklıyorsunuz. Devam et. Tanklamayın.
Ölme.
Ölmedim Lilika ama zor kurtuldum kendimi. Öyle söyleyeyim.
Kanka Q E geldi.
Bak şimdi bak.
W'm vardır inş.
Biliyoruz da atmadı.
Ah çok gerildim.
<laughs> Kule altı yapmayalım hacı. Bak bak bak. Üstünlük kuruyorlar bize. Bizim ormana giriyorlar. Bak skora bak. Ejderler gel. Gel kanka. Seri gel. Kırmızıyı bıraktı adam be.
Atladım lan içeri.
Dur adam bize atladı daha önce.
Tam ça- Oho.
Oo! Ne yaptınız oğlum? Allah flashlar flashlar. Ulan tam Q atıyordum be. Neyse. iki kill çok güzel görüntüydü. Tuttun onu kanka. E atabilirsem kanka penta penta.
Brom bu sende. Bunun önünde bir şeyler daha var lan.
Penta penta koş ne olur koş. Koş.
Kanka kule var ya.
Lan koş.
Çarpım da yok.
Lan koş. <laughs> Gitti. Neyse Karma'nın flash'ı yok.
İyi gitti.
Bak Quadra yazardı, Shaco'yu zorlardık.
Benim ulti beş saniye.
Benim yok.
Olsun. Tutarım en azından.
Tamam aldık kıvışma iyileşmeyi. Yukarıda lan. Aha burada lan.
Aşağıda lan.
Aha bak bak burada kim var? Baba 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 burada kim var? Anan arvadını. Anan arvadını Shaco görünmez oldu.
Aa.
Beyler can çalma lazım ya. Çok güzel oldu da bura olmadı.
Kanki.
Hı?
Bunlar bir de çok A P ha.
Aa şunu alabilirim, yüzde kırk saldırı hızı veriyor. Mahvolmuş sonra bu.
Ha, onu diyeceğim işte. Onun için söyledim.
Aynen.
Sen ölünce direkt baskı kuruyorlar ha. Baksana tiplere.
Net her şey bende ya. Bak bak bak.
Oha lan, yirmi beş skorun yirmi beşi de sendenmiş.
Aa evet.
Gir Alistar, Alistar, Alistar süper, tam istediğim şeyi yaptın Alistar.
Bro ben geldim.
Helalsin Alistar. Kanka burada bir şeyler oluyor. Şöyle kaçsak kaçamadık. Oğlum bu ölmüyor lan.
Kanka onu kes.
Kanka onu kes, bin R P mi ne? Onu öldürdük. Tamam.
Sonra da Orianna'yı keseriz.
Aa yavaşlattı be. Neyse tuttuk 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 kanka onu zaten her türlü.
Su gelecek.
Aa gidiyordum ha.
Aşağıda lan aşağıda.
Nereden önüme çıkmasın. Ha.
A fake'iymiş lan. <laughs>
Gerçeği de buradadır. Çok uzakta olamaz. Kopyası oradaysa.
Lan ölü ölü.
Ha.
Gerçi <laughs> ölmüş. Ben de öyle sandım işte.
Eş mi gelecek kanka şimdi, petrolden pil aldım geldim diyor. Aa benim bir anım var beyler, onu anlatacağım size. Bir gün gece üç dört Tantunici'deyim, tamam mı? O zaman da benim kumandamın şeyi çalışmıyor. Anahtarın, tamam mı, arabanın?
Hı.
Şöyle basıyorum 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 böyle açma tuşuna. yirmi yirmi beş saniye basılı tutuyorum böyle, içinde kırmızı ışık var. O böyle yükseliyor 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 yükseliyor. En son kapının kilidi açılıyor. O da pili zayıflamış bayağı. Bildiğin şey gibi bekliyorum böyle, doluyor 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 doluyor, yüzde yüz doluyor açılıyor. Neyse dedim açılıyorsa idare ederiz. Bendeki de üşengeçliğe bak.
Kanka dur dur gel. Sonra da anlat gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Arkası da var da bende mahvolmuş da var. Yapıştırdın.
Bıraktı lan.
Beni gördü çünkü.
Korktu lan senden.
Beni gördü çünkü. Var mı ultin?
on saniye.
Orada lan oğlum mavi de gitmedi ya. Geldim bebeğim, hoş geldin. Tamam bunu ulti atmıyorum hiç. Aha. Arkası geldi, arkası geldi. Oo.
Niye atmıyorsun oğlum?
Niye atayım oğlum burada daha güzelleri varken. Şöyle bir bir yere atladı, attık ama bir şeyler.
Oha hepsini zıplattım lan.
Şuradan da kaçalım.
Bro.
Aha öl lan öl.
Teksin.
Kanka farkındayım tek olduğumun, bu da kopya, vuramıyorum oraya. Q atsam böylece sersem yiyeceğim.
Fi.
Neyse çok karışık bir fight'tı. Şimdi şunu alalım, rahatlayacağız baba. Çok fazla büyü direnci yemiyorum. Neyse gece dörtte oradayım. Ulan kapıyı açacağım. Tutuyorum tutuyorum. Bir dakika iki dakika oldu. Kırmızıda kalıyor. Parlak kırmızıda kalıyor. Açmıyor. Aga dedim ne yapacağım? Araba kaldı orada. Pilci de yok o saatte. Dedim e, anahtarı çalışmıyor.
Tak deliği aç. Anahtarın.
Anahtarlı şeyi çalışmıyor. Bozulmuş orası.
He.
Neyse atladım taksiye, eve gittim. Sonra evde pil arıyorum kumandaya. Pil bulamadım. Saat pili buldum büyüklerden. Bununki küçük. Saat pilini yamuk yumuk eğdim büyüdüm. İşte şey eğdim. Kumandayı eğdim büktüm. İki ucunu denkleştirdim. Baktım çalışıyor. Geliyorum oyuna, hadi ya yeter bu kadar kumanda.
Ulti yok.
Kumanda mumanda yeter moruk. Tamam sıkıntı yok. Ulti yoksa. Ulti yoksa sıkıntı da yok. Ben orada mıyım lan? Eee, ee, şako çıkar şimdi alttan bir yerden. Gelmedi hayret. Nerede lan?
Aha.
Aha. Kule, oğlum o kuleyi alalım biz. O kule niye yaşıyor hala ya? Baba baba deliye bak.
Bu ne yapıyor lan?
Tanklıyor tabi, ultisi var ya.
Ben de kaldırdım.
Ee. E, kalkan kalkana ben bitkinlik yedim ama fark etmez bana, hemen kaçalım buradan. Ha flashlarını flashlarını aldık yine her şeylerini. Vay arkadaş. Şimdi ejder çıkıyor. Neyle alacaksın ejderi? Bir af var.
Red var lan burada.
Hala ez eziliyorsunuz diyeyim, böyle hırçlandırayım onları. Baba baba E yazıyor bana. He, gel gel gel.
Biraz şekilli yapacaktım. Burada bir ananı... Seni geliyorum lan seni. Sen pum. Tüh. Ha. Daha iyi oynayıp alabilirdim onu. Kopyayı çıkardı, tersine düşürdü bizi.
Bro bence oynarız burayı.
Kanka set kolay ölmüyor. Ben öyle söyleyeyim. Gel şuna vuralım, biraz can toplayalım. Sen geri kal.
Bende çarp yok.
Tamam. Niye yok acaba? Tamam gelmediler zaten. Ben dönüyorum, önünü kapatıyorum adamların.
Benim bir tane pısto bir arkadaşım var. Ormanımı çalıyor.
He, onun yüzünden. Ne bulut çıkıyor lan? He, totem atıyor bir de tipe sıfata. He, hemen yer miyiz oğlum? Hemen arkana geçeceğim.
Oğlum o adam seni kesebilir ha.
Ya nereye kesiyor kanka, gözünü seveyim ya. Sen benim gibi oyuncuyu tanımıyorsun daha. Gördün mü nereye kesiyor oğlum ya?
Helal lan kardeş.
Gördün mü nasıl kayıyor?
Abi şimdi güzel oynadın yani kardeşim. Yoksa keserdi yani.
Tabii canım.
Git e deneme oradan. Git git.
<laughs> Dur item alayım, geliyorum. Evet beyler, full time olduk. İksir için para etmiyor. Kırmızıyı çalayım şu hali yani. Sen kurtu bitirdin mi? Bitirmişsin oğlum.
Bitirdim kardeşim.
Bak bak bak, fake'ini gönderiyorum. Bak bak bak, bir küyle öldü. He, yer miyiz oğlum biz bunları?
Oha.
Hop. Gönder gelsin. Baba sete veriyorlar her şeyi.
Ulti at dediğine ultiyi çakarım.
Kardeşim bence önce biz girmeyelim. Önce onlar girsin. <laughs> Gerçeğine de koydum. Ne oldu lan öyle? Bak şimdi böyle buraya girmemem lazım. Neden böyle? Hala standayım. Hala standayım. Hala sersem yemişim. Olmaz böyle. Rondom'da gidebiliriz kardeşim. Ama güzel zıplattı. Sen kule altı. Ha, yoksun.
Ben ölü.
Yoksun. Olmadın da. Kardeşim dur. Hemen sana geliyorum. Yemin ederim fenayım ha. Dur şunlardan geçebilsem bir de. Bebeğim atlıyorum. Hop arkandayım, onu yemem. Baba benim oğlum karakter çok iyi lan. Saldırı hızına bak.
<laughs> Çıldırdı lan çar.
Vallahi çıldırıyor. Kana susamış mana susamış hikaye. Kule alamayırına. Tak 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 tak. bir ve beş deneyeceğim şimdi bak. Gelsinler kule altı deneyeceğim.
Kanka denenir. Yani o saldırı hızı, o güç denenir yani.
Hatta ben ben gideceğim adamların içine. Öleceğim büyük ihtimal burada arkadaşlar ama. Ana Q yok. Lan Q var sanıyorum arkaya hiç. Tüh. Neyse olur böyle şeyler. Bitkinliklerini aldım kardeşim. Word bir dahaki fight'ta hiçbir şey olmaz.
Guinsoo.
Ben kırtayım gidiyordu ona.
Ama saldırı hızın uçuyor.
Ya al hadi alıyorum. Hadi Guinsoo aldım beyler. Full saldırı hızı. Kritiğimiz sıfır ama. Hadi bakalım. İnşallah ölmek.
Kime kime kime?
Yapıştır birine, hiç fark. İnan hiç, inan hiç fark et.
Aa, ama sen beni beklemedi.
Kardeş ya bekleyip ne yapacağız? Okey mi oynuyorsun? Taş bekleyelim. Hop. Baba baba benim karaktere bak.
Oo, bana taş mı dedin lan?
Benim karaktere bak. Nasıl vuruyor kanka?
Senin kılıç görünmüyor ki.
Benim kılıç harbi çok sağlam vurdum.
Tut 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 diye ses çıkıyor sadece.
Ha bizim Geronimo orada. Baba benim yazmış ismini bir de. Taradım. Sen, bul karayı al parayı. Kesin flash atan.
<laughs> Flash atan değildir, kesin öbürüdür.
<laughs>
Kim yaşıyor lan?
Bilmiyorum da. Gel burada iki ve beş deneyelim mi?
Bu canla mı?
Ha. Ne olacak ki anasını satayım. Ha gelin lan.
Baksana oğlum, adamı korkuyor lan, şaka gibi.
Set, set gelsin coşacaklar şimdi, öleceğiz burada. Evet. Hazır mısın?
Öldük. O ulti olmayacaktı baba.
iki. W'sunu yemedin. Oo.
Onun da Q'sunu yemedim.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Onun da şeyini yemedik. İntikam. dört. Harbi bir şey değil mi? Muazzam oynadık. O pentayı alırsam hak etmişim demektir. Gelsene lan.
Lan.
Oğlum heyecanlandı. Kalbimin atışları değişti. Gir lan.
Oğlum direkt ölecek o. <laughs>
Tüh be. İki tane vursaydım ölüm. Rengar hiç gelme zaten. Bak hemen çıkıyor be bak. Ben geldim ya. Öldüm ya. Heh, bu da geberdi. Neyse ikinciyi aldık. İyidir.
Eşin A F K olması çok iyi oldu biliyor musun?
<laughs> Eşbi gelecek kanka, pili almış.
<laughs> Ne yaptınız lan adamlara?
Hemen M bir bir yapacak kanka. Şimdi bu espriyi çok nadir bir kesim anlayabilir. Çok nadir bir kesim de şey yapabilir yani. Ben yüzde birlik bir kesimin anlayacağını düşünüyorum. Yani karşı takıma geçer hemen. Sizce bu ne? M bir, iki, üç, dört de yapabilir yani.
Kanki kime atıyor multiyi, gel mid.
At birini at birini. Merak ettim. Bilen yoruma yazsın. Yapıştır. Aynen öyle bebeğim. Hemen kaçıyorlar bak. Burada bir yerde zınk. Şu şu şu. Eee, kopyandan kayarım oğlum sana. Geldim kardeşim oraya. Eee oynuyorsunuz mu hala? Nana yoldu orası.
Buradayız bro.
Aha Şako. Kandırdım lan. Şşş.
Sen ne yapıyorsun lan orada?
Şako ile oynuyorum, ne yapayım? Ne olur ben bunları kızdırmayı unuttum ya. Oğlum dursana. dört kişiyiz. dört dört. Oryan'da gene yazar bana.
Karşıyım.
Yes bebeğim.
Ya burayı burayı gel.
Aha bak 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 burada ne var? Sen buradakini gördün.
Aa.
Nereye gitti lan? Arkanda lan, arkanda lan.
Nereye gitti? Hop buraya gitti.
Nereye gitti? Tuttun kanka onu.
Aha burada.
Kutu var burada. Kutuya kimse basmadı mı? Aa basmadı. Ama kaldırın da bir Q atayım. La ya şu nasıl kestim oğlum ben?
Oğlum şaka yaşıyor ha.
Ama evet yaşıyormuş.
Yaşıyor lan, ne kestin?
Dur geldim. Geldim, penta attık kanka. Burası penta, penta. Attı, atamadı tamam. Şako çık ortaya bir anda, çık ortaya.
Kaçtı gitti oğlum o.
Tüh.
Aha burada.
Kanka gördüm onu. Ultim var. Vurdum lan.
Aha. Aa.
Vay ne oldu lan öyle?
<laughs> Ne oldu lan?
Yakınlaştım. Şimdi yapabilirsin. Bekle lan, daha yakın değilim. Yok. Zıplat şimdi. Zıplatamadım mı? Olsun, canın sağ olsun.
Ben bende kalmadı.
Canın sağ olsun. Nereye oğlum, nereye? Bir kere gösterip atmak olur. Ya illa sana mı atayım? Oo. Neler diyorsun? Kaldırmışsınız lan neyse ki. Oh öldü. Arkadakiler depar atarak kaçıyor. Ben onlarda gözüm. Lan oğlum şakal mısınız lan siz he? O şako da orada beni yemliyor bak. Çalıdan kopyayı çıkarmış üstüme gönderiyor. Çakal. Aha şako orada. <laughs> Az önce ne dedim şimdi abi?
<laughs> Yani bunu deyip direkt yemen
<laughs> Aha. Direkt basıyorum. Neye atarsan içeri girdi.
buraya atladı.
Evet. Geldik oğlum. Zınk. Hayırdır oğlum sen? Biz soytar olmuşuz bu saatten sonra sana mı düşeceğiz?
<laughs> Nasıl bir laf oldu?
<laughs> Dur bir şey bulamadım çaktırma.
Ben gideyim de bari ruh alayım.
Kankam siz takılın. Ben burada bitirici hamleyi yapıyorum.
Çar vurursa benim. Abi arkadakiler hiç bakmıyor. Hiç umurlarında değil oyun, yemin ederim. Oğlum ben öldüm lan sete. Ben arkadakilerle uğraşıyordum. Kanka ejder al, ejder al yaparsın.
Bravo kardeşim. Alıyorum alıyorum.
Rakip baronda. Ben şu itemleri bir değişsem acaba ya? Çok merak ediyorum. Baron ufak bir item değişikliği yapacağım. Bana Guyusu aldırdın Guyusu. Bunu aldım, tamam mı? Koruyucum var zaten.
Kanka baron gidiyor baron.
Ya gitsin baron. Şu an sen benim aldığım build'e bak.
Bırakayım mı? Aldırtmayabilirim.
Çalabiliyorsan çal moruk. Ne yapacağım? Kış kış.
Oğlum set tek şu an.
Sen çalarsın onu.
Çarpım yedi saniye.
Sen çalarsın onu. Geldim ben lan. Ulti at birine, ulti at birine, ulti at arkadakilere. Süper. Çaldın kanka orayı. Çaldın, harbiden çaldın lan.
Çaldım çaldım.
Helal olsun lan. Oğlum bu beni kesiyor lan. Bu bana kesiyor lan, ben kaçtım. Kestiniz onu, süpersiniz. Vallahi flash atmasam lan ölmüştüm orada ha. Ama bu gerçeği.
Bu gerçeği ha.
Evet. Gelin lan. Lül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 ü.
Aa koydum slow'u, bitti.
Hop geldim kardeşim, hızlı geliş. Hızlı geliş tak. Alaman. Kimlik atıyor bir de bana.
Bu kadar baba.
Gel ulan.
Bu kim lan? Bu ne oğlum?
Bilmiyorum ki.
Ultim var mı?
Var. Yok. Ba ba ba.
Lan niye var diyorsun o zaman?
<laughs> Oğlum base'de ulti atılmaz. Öğren artık. Ben ulti atıyorum. Düşene kadar ölüyorum çünkü o yüzden.
Mantıklı. Doğru. Bu adamı dinleyin. Bu adam doğru konuşuyor. Oğlum git şu kuleyi alsana.
Ne yapacağım?
Ne boş yapıyorsun orada? Zaten sıkıntı oyun.
Ula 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 set geldi, set geldi. Ula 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 ula.
Daha inhileri duruyor adamların.
Ula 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 ula.
Allah'ım inhi bile açmadık.
Artı meleğimi verdim. Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum? Adam gitti kapışmaya. Ana adam kilidi alıyor lan. Ölmedi lan bir de.
Hadi lan bir tane daha vur farm.
Hadi bir tane daha vurun farmlar. seksen can.
Allah'ım ya. Vurmadı lan. Kardeşim midden direkt koşuyorum. Önüme çıkana R'ye basıyorum. Haberin olsun.
Selamun aleyküm. Gerek kalmadı kanka. Uf uf uf. Oyuna bak be. Ne yaptık kankam orada be. Go. Onun ardım.
Allah.
Ne oldu lan bir anda?
Yaptık bir şeyler.
Bir anda ne oldu lan oraya?
Lan.
Baba hadi ineyim senin için. Aha. Gerçi ya fake fake vurma sakın dokunma.
Shaco var burada.
Ya senin kafana sıçayım. Ulti atıyor.
<laughs>
Vula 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 yakalayın lan yakalayın. <laughs> Al patlasın içinde. Kaldırsan onu ben atayım ki. Tamam kule gitti kule gitti. Birini kaldır. Birini kaldır birini birini birini. Ne yapıyorsun lan?
Aa kaldırdım Shaco'yu görünmez.
Şaka bu. Şaka bu, gerçeği bu. Tamam. Bak şimdi bak bak benim harekete bak. Hop.
Oradan oraya o şey ya.
Hop.
Lan.
Ölmüyordu lan.
Kardeşim geometri hocası gibisin ha.
Kardeşim dur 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 dur.
Üçgen çizdin oraya.
Yemin ederim bak hoca. Hoca. Hoca dur kafam karıştı. Bu ne?
Hoca benim ulti geldi, onu kaldırdım.
Bu nereden geldi? <laughs> Allah kahretsin. Kayacak minyon arıyorum ben, karmaya gidecektim.
Bu niye ölmüyor lan? Bu ne basıyor oğlum böyle?
<laughs> Buran nasıl ya? Neyse iyi oldu bitmemesi, ben çok eğleniyorum şu an.
<laughs>
<laughs> Şşş, nasıl kayıyorum ama sana? Ha?
Oğlum adam altı on yedi lan.
Oğlum Rabadon mabadon olmuş, o da tehlikeli ha. O zaman kadim olup çok güzel bir bitiriş yapıyoruz bu maça.
<laughs> Şunların tipe.
<laughs> Ne yap? Farm öldü.
<laughs> Şaka. Kaçışını görseydin onun.
Rengar gidiyor, bitirecek mi? Bitirme lan.
Ya nereye bitiriyor oğlum set varken orada? O da Brand'i kesiyor moruk.
<laughs>
<laughs>
Gel de hayrına vur şuna ya.
Gel geldim geldim. Aa ben hiç E Q flash yapmadım lan, dur. Onu yapan bir de.
Rüzgar biriktireceksin. Minyona E Q yapıp adamın üstüne flash atacaksın.
Ben buna E Q atsam ölür lan bu arada.
Bunu kaldırdım. Bu seti bir kesek.
Bekle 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 bekle, yaklaşma.
Bak bak. İlla o E Q flash'ı yapacak.
Yapacağım oğlum, dur. Rüzgar biriktirdim, E Q flash'ın adam adam. Adam.
Farm lazım oğlum, farm.
Farm şakoyu kullansam farm olarak.
O da olur. Heh.
Olmadı, niye zıplamadı?
Çünkü bu rüzgarın bitti tam şeyken.
Harbi mi diyorsun ya? Ama yaptım. Yaptım. Oğlum vursanıza şunu, ölecek ha. Bizi öldürecek ha. Dur bir tanem dur.
Buna
Dur bir tanem dur, öldük. Anasını satayım, öldük. Ben diyorum Brand tehlikeli baba. elli sekiz elli dokuz kill. Evet, çok eğlenceli bir maçtı arkadaşlar. Çok da hızlıydı. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağlam dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay. Ne sakın.